Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle tabii ki de mısır pişirdik.
Mısır patlatıyoruz.
Mısır patlatıyoruz.
Ateşte, közde. Gel bakalım.
Burada tabii ki de abim yaptı.
Evet, gördüğünüz gibi patlamaya başladı mısırlarımız. Evet. Ahmet.
Hiç sönmüyor. Ben öyle denedim ama sönmüyor hiç.
<laughs> Ateş sönmez. Odun attıkça yanar. Evet, mısırlarımız patlıyor.
Çatsın kaşlarını. Niye çatsın kaşlarını? Bilmiyorum yar suçlarımı. Niye çatsın kaşlarını?
Burada uçak var.
He.
Helikopter var.
Helikopter mi? Hacı Baba nereye gitti? Nereye gitti Hacı Baba? Eve mi gitti?
Hayır.
Ya?
Abi almaya.
Ha, abi almaya gitti. Tamam.
La ilahe illallah.
Benim hayatımdaki her şey yalan. Tek gerçek sensin.
Sallanıyoruz. O yana da bu yana da sallanıyoruz. O yana da bu yana da sallanıyoruz. Salla. Salla.
Kalp.
Kalp. Salla.
Kalbini duyuyor.
Küt küt kalbim atıyor değil mi?
Evet.
He, duyuyor.
Normal yine iyi. Benim bir kalbim var biliyor musunuz? Benim bir kalbim var.
Kalpsiz yaşamazsın.
Yok, benim bir kalbim var. Elimi kalbime koydum.
Burada evin küçüğü var.
Böcük.
<laughs> Böcük.
Böcük.
Yani bronzi.
Bronzi.
Burada evin ikinci büyüğü var.
Hayır, biri.
Getir bakayım.
Al.
Ay.